Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz, videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşemiyoruz, video çekemiyorum. Yaklaşık bir sene olmuştur herhalde, tam hatırlamıyorum ne zaman çektiğimi. Yani sebeplerim vardı. Rahatsızdım. Bir de benim durumumu biliyorsunuz. Senede bir iki kez fizik tedavi görmem gerekiyor. Kışın İzmir'deydim. Şöyle 2-3 ay orada kaldım. Sonra bahara doğru Nevşehir Kozaklı'ya geçtim. Bir ay, 2 ay gibi de orada kaldım. Sonrasında Kangal'a döndüm. O yüzden pek video falan çekemedim. Köpeklerle falan uğraşamadım. Hani siz görmüyorsunuz köpekleri, ben de görmüyordum. Çiftlikte bayağı değişiklikler oldu. Bazı köpeklerimiz gitti. Bazı köpekler yetiştirdik, verdik. Hani bu arada sizin hani görmeniz veya duymanız mümkün değildi. Birçoğunuz Karo'yu ve Volvo'yu merak ediyor. Çünkü sosyal medya hesaplarında Facebook, Instagram, YouTube falan oralardan devamlı mesajlarda onları soruyorsunuz. Arkadaşlar Karo'yu Bingöl'e gönderdim. Volvo'yu da Kırşehir'e gönderdim. Karo'yu göndermek zorunda kaldım. Hatta ikisini de göndermek zorunda kaldım. Sebepleri vardı. Yoksa KARO ve Volvo bende dururlardı. Hani özellikle de KARO bizim orada yani mekanımızda ölene kadar duracaktı ama mecbur göndermek zorunda kaldık. Onun sağlığı için, yani köpeğin sağlığı için gönderdik. Şimdi Karo'yu biliyorsunuz. KARO yerinde durmayan bir köpek. Hırslı, hani gezmek isteyen, dolaşmak isteyen bir köpek. Gezmeyip dolanmazsa da stresini atamıyor. Ben de pek gezdiremiyordum arkadaşlar. Yanımıza da bir arkadaşlar ahır yaptı. Kendi köpekleri var zaten. Bıraksam gidip onlarla boğuşuyor. Önce yani ben bırakıyordum. Arkamda geziyordu. ATV'ye biniyordum, dolandırıyordum, stresini attırıyordum, gezdiriyordum. Ama işte son zamanlarda gezdiremedik arkadaşlardan dolayı. Bu da köpekte stres yaptı. Köpeğin ayaklarında, kalçasında yaralar çıkmaya başladı. Ağzıyla, dişiyle geveleye geveleye her tarafını yara ediyordu. Birçoğunuzun haberi var. Yani götürmediğim yer kalmadı. Bütün veterinerleri gezdirdim. Sivas'a fakülteye götürdüm. Yani bir çözümünü bulamadılar. Biz elimizden geldiğince iyileştirmeye çalıştık. Yani kafasına sepet geçiriyorduk, bir şeyler takıyorduk, şey yapıyorduk, iyileştiriyorduk. Tekrardan geri başlıyordu onu açınca. Günden güne de hayvan o şekilde baktım eriyip gidiyor.
Karo'nun gezmesi gerekiyordu. Yani herkese de güvenemiyordum bu konuda. Bingöl'den Mustafa Alan kardeşim var. Panter Kangal Çiftliği Ötüken. Dedim en iyisi Mustafa'nın oraya gitsin daha iyidir. Mustafa ile konuştuk. İşte tamam abi buraya gönder dedi. Biz de Mustafa'nın oraya gönderdik. Şimdi Mustafa'nın orada Karo arkadaşlar. Orada çiftleşiyor, üretiliyor. Yani yavrular oluyor. Eğer Karo'nun yavrusundan almak isterseniz Mustafa ile irtibata geçin. Ben de Karo'nun yavrusu olmaz. Karo'nun torunları olur. Damarı olur. Karo'nun direkt yavrularını Mustafa'dan alabilirsiniz. Karo oraya gidince de yani bu arada iyileşti arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Çünkü Mustafa'nın orası çok geniş bir alan, kapalı alan. Mustafa her akşam mı salıyor, sabah mı salıyor? Yani genelde dışarıda oluyor. Çok iyi bakıyor. İyileşmiş çok şükür. Kendinde köpek. Hani onun için de iyi oldu, bizim için de iyi oldu. Çünkü üzülüyordum Karo'yu öyle gördükçe. Orada iyileşti. Önemli olan onun sağlığı arkadaşlar. Hani şimdi ben onu sırf burada o haliyle tutsam ne olursa olsun ben bunun altından enik satacağım deyip bencillik yapıp hayvanı o şekilde tutsam günah. O yüzden hayvanı gönderdik. Bizimki merak, hastalık. Yani sadece ticari kaygı değil bizimki. O yüzden Karo'yu oraya gönderdik. Volvo'yu da Kırşehir'e bir arkadaşımıza gönderdik. Volvo'yu da göndermemin sebebi köpek çoktu. Ben zaten hastane hastane geziyorum ikişer ay. Bu arada babam rahatsızlanmıştı. Babamın ameliyatı falan vardı. Artık yani eski tadı yoktu, iyice çöktü. O yüzden fazla köpekle uğraşamayacaktı bu sene. Dedim Volvo'yu da oraya gönderelim. Birkaç dişimiz vardı. Onları da sağa sola emanet bıraktık. Sağ olsunlar baktılar. Şu an biraz işte kendimize geldik. Ortalık duruldu. Geri birkaç dişimizi geri getirdik. Alttan enik yetiştirdim. Kobrayı yetiştirdim arkadaşlar. Şu an yeni bir yaşına girdi. Şu an tüyde. O yüzden fazla videosunu çekemeyeceğim. Tüyden çıksın, kendine gelsin, toparlasın. Ondan sonra onunla videolara başlarız tekrardan. Yeni bir erkek köpek getirdim. Derman. O da 3-4 yaşında bir köpek. Çok yakışıklı bir köpek. Şu an erkek olarak onun ikisi var. Dişilerimizin birkaçı duruyor işte. Onlarla devam edeceğiz. Kobra'nın annesini babasını çoğu kişi soruyor. Hani artık bazı konulardan sıkıldım. Bazı bu sosyal medya tartışmalarından.
Ağzı böyle geveze ağızlardan, her şeyi bilmiş ağızlardan sıkıldım arkadaşlar. Kimseyle köpek tartışmasına girmemek için bundan sonra köpeklerimin seceresini kimseye söylemeyeceğim. Kim kimin yavrusu, kim kimin oğlu, kim kimin babası, artık bunu sadece ben bileceğim. Yani yakındaki abime bile, kardeşlerime bile söylemeyeceğim. Sadece kendim bileceğim. Hani siz bilin ki sadece bu köpekler Hanlı soyu. Hanlılardan gelen damar. Zaten ben başka damar köpeği çok çok iyi olmazsa, işte budur dediğim köpek olmazsa getirip kapıma damızlık tutmuyorum. O köpekleri de getiririm damızlık. Birkaç yavrusunu alırım sevenleri için. Hani o köpeklerin beğendikleri için. Yavrularını veririm. İsteyen olursa köpeği de geri verebilirim. Ama damarında hanlı olmayan çoğu köpeği beslemem. Kobra'da hanlıların özü arkadaşlar. Tam damarı. Bundan yani kaç sene önceki hanlıların kopyası çıktı bu. Yani hırs olarak, karakter olarak mükemmel bir köpek. Karo'yu yani aratmayacak bir köpek hırs olarak. Şu an 1 yaşında ama hani it öldürecek bir köpek arkadaşlar. Öyle bir köpek olmazsa zaten bizim kapımızda yeri olmaz. 1 yaşında da olsa bıraksam yani iti geberdir. O şekil hırsı var köpeğin. Bundan sonra Hanlı'dan, Kobra'dan devam edeceğiz işte. Kobra'nın yavrularını alacağız inşallah. Bir kere çiftleşti dişinin biriyle. Bir iki dişiyle daha da çiftleşir. Zaten 1 yaşına geldi. Yeter büyüdüğü şey yaptığı bize. Daha fazlasına gerek yok. Ondan sonra çiftleşsin ki sevenlerine yavrularını verelim, dağıtalım, herkes beslesin. Birçok kişi zaten yavru istiyor. Not ettiğim kişiler var. Kaporasını yatıran kişiler var. Hani 1-2 senedir bekleyen arkadaşlarımız var. Hala paralar bankada duruyor. Hani yavrularını veremedik. Onlar da kusura bakmasın. Çünkü devamlı elimde yavru olmuyor. Şu 2-3 senedir üstümüzden böyle aksilikler gitmiyor. Yavru falan, köpeklerde falan hep sorun oluyordu. Şimdi birkaç tane dişimiz çiftleşti inşallah. Bu sene yavru bol olur. Herkesin de yavrusunu tek tek veririz. Allah'ın izniyle. Hani ne yapsak boş arkadaşlar. Allah izin vermezse olmuyor işte bazı şeyler. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama bazı şeyler nasip, kısmet. Arkadaşlar durum bu. Bundan sonrasında bakacağız. Üretimlere devam. Ben köpekçiliği bırakmıyorum. Köpek işini bırakmam zaten. Allah ömür verdiği sürece hani bu köpekleri üretip devam edeceğiz. Bırakamam zaten bunları ben.
Elimizdeki damar aynı damar. Hanlıların damarı arkadaşlar. Aynı soydan devam. En güzellerini, en kalitelerini üretip hem kendimize hem sevenlerine vereceğiz. Çok köpek beslemeyeceğim zaten. Maksimum 5 köpek. Bir erkek, 4 dişi veya 2 erkek olur, 5 dişi olur. Maksimum böyle arkadaşlar. Normalde 5 ama artarsa da bu kadar olacak. Çoğunu kaldıramıyoruz. Az olsun, öz olsun, iyisi üretilsin. İyisini verelim millete. O yüzden enik isteyen arkadaşlar bazen bekleyebilecek. Kimse kusura bakmasın. Söyleyecek başka bir şey aklıma gelmiyor. Bundan sonra işte durumlara göre yanıma arkadaş falan buldukça videolar çekmeye çalışacağım. Çünkü tek başıma çekemiyorum. Babam rahatsız. Köpeği bırakacak, gezdirecek, köpeklerle uğraşabilecek genç bir arkadaş lazım. Böyle arkadaşlar olacak ki onlar bırakıp şey yapsın. Çünkü bizim köpekler öyle koyun gibi yatan, birbirine değmeyen köpek değil. Bıraktım illaki birbirine girerler. Hani uğraşabilecek, gücü yetecek arkadaşlar lazım yanıma. Onlar da bazen işte oluyor. Hafta sonları müsait oluyorlar. Onlar müsait oldukça, ben müsait oldukça videolara devam ederiz inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.